Merhaba arkadaşlar. Ee, videomun konusu orkide çoğaltma ile alakalı olacak. Ee, sizlere nasıl pratik şekilde orkide çoğaltabileceğimizin videosunu çekeceğim. Ee, daha önce uygulayıp e, sonuç aldığım bir video. Tabii öncelikle sizlere çiçekli olan orkidelerimi göstermek istiyorum. Bunun rengi çok çok güzel. Tabii diğerleri de gayet güzel. Asıl e, videomuza gelecek olursak, e, keiki elde etmenin pratik yollarından bir tanesi de arkadaşlar taç yaprağı bozulmuş olan orkide ile elde edeceğimiz olan yavru keikiler. E, gördüğünüz gibi bu orkide yaklaşık olarak bir dört yıllık falan. E, bu orkideden şu ana kadar almış olduğum, elde etmiş olduğum keiki sayısını da soracak olursanız e, yaklaşık on dört on beş tane bu orkideden keiki elde ettim. Şu an üzerinde iki tane var. E, arkadaşlar keikiyi de yeri gelmişken söyleyeyim. E, hemen üzerinden keikilerinizi çıkartmayın. E, ana e, orkidenin üzerinde keikiler daha hızlı büyüyor. E, orkidenin gördüğünüz üzere taç yaprağı yok. E, yapmış olduğumuz şey şu. Orkidemizi öncelikle çoğaltmak istiyorsak e, ışık almayan bir yerde bakacağız. Ve e, arkadaşlar bakın göstereyim. E, bu videomuz genellikle bu, bu yöntem e, elde ettiğimiz keikiler birazcık daha yıpranmış olan orkideler. E, kendisini öleceğini hisseden orkideler. Orkide kendi öleceğini hissettiği zaman direkt çoğalmaya devam ediyor arkadaşlar ve orkidenin bakımsız olan orkidelerle de bu yöntemi uygulayabiliyoruz. E, şu an ayırmadığım üç tane keiki var. Gördüğünüz gibi bu da cins olarak mini bir keiki. Yapacağımız şey çok basit arkadaşlar. Öncelikle orkidemizi alacağız ve taç yaprağına zarar vereceğiz. Ee, tabii siz bu yöntemi uygulamak ister misiniz, istemez misiniz bilmiyorum ama e, daha sonra bir kere bunu yaptıktan sonra orkide sürekli bu orkidemizi keiki almakta kullanacağız. Evet. Yaprağı çıkarttım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, taç yaprağı yok. Ve bu orkideyi şu an evinizin ışık almayan bir yerinde bakacaksınız. Işık almayan derken e, şöyle göstereyim. Ben şu an yaz dönemi olduğu için orkideleri e, çiçeklenme e, de kullanıyorum şu an. Yani orkideleri genel olarak biraz da ışık alabilecekleri kısma getirdim. E, normalde şu görmüş olduğunuz sehpa şu uç kısımda ve en köşede. Ben keiki almak istediğim orkideler biraz daha kış aylarında çok fazla ışık olmaz arkadaşlar. Bu orkideleri dip kısma koyuyorum. Dip kısmında e, çok fazla suya da ihtiyacı oluyor. Olmuyor kış ayları olması sebebiyle ve orkideden <clears throat> sürekli yavru elde ediyoruz. Size şu anki yavruları da göstereyim. Bakın bu elde etmiş, o daha önce elde etmiş olduğum yavrulardan. Gördüğünüz üzere bu yavrulardan şu çiçeklerin arasındaki ortada bulunan, şu an büyümüş olan o da yavrulardan. Ee, yaklaşık olarak bu yöntemle ben orkidelerden e, bir orkide üç tane dört tane, şu ana kadar bir orkideden altı tane keiki elde ettiğim var. Videosunu da daha önce çekmiştim. Kanalımda görebilirsiniz. E, yıpranmış orkideler dediğim gibi sürekli keiki veriyor. Önemli olan nereye vereceğimizi. Bakın hafif alt kısımda hastalığı olan bir orkide. Ee, yan tarafında da keikisini görüyorsunuz. Ee, bu orkideler kendini başta da dediğim gibi ölecek gibi hissettiği için keiki veriyor ve ben de bu kullanmış olduğum yöntemle keiki vermeyi hızlandırıyorum. Sizlere de bu yöntemi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın.